Kusura bakma bro, ben osuru, osuru tuttuğum, tuttuğumda midem ağrıyor.
O zaman bir sigaranı çalarım.
Çal çal. He.
Ee, önümüzdeki hafta on altısı gidiyoruz. Az kaldı. Önümüzdeki hafta değil mi?
on altısına gidiyoruz ça. İrelemiz de hazır.
üç gün orada kalıyoruz.
üç günlüğüne gidiyoruz. He.
üç üç gün dışarıdayız. Yani üç gün yayın üç gün yayın yaparız değil mi?
üç gün dışarıdayız.
Dışarıda.
Bir gün yapamayacağız. on yedisinde yapamayacağız.
Ha, event day.
Çünkü on yedisinde
Ama o akşam değil mi bro event?
ha, gündüz yapak, ondan sonra event'e mi gidek diyorsun?
Yeah, gündüz yine çıkıp şey yapabiliriz daytime.
Yeah.
Imagine hani on ikide hani we woke up on iki bir gibi yayına başladık, çıktık beşe kadar. Sonra durduk. Hazırlandık ettik, sonra event'e gittik.
Biz şimdi event dedik. They're gonna be like, what event in, in Greece? Shall we just tell them, bro? Fuck it.
When we're there, tell them that I think.
Huh?
Build the hype. When we're there, you know when we're doing the I R Ls there.
But if we tell them, it's better. Because they'll, then they'll be ready for it. They'll be waiting for the stream.
Yeah, but orada bizi at the event we can't film though.
No, we can't. But let's just tell them the country we're going to, bro. Fuck it.
Hadi söyleyek be.
Söyle. Chat. Bu ayın on altısında Malta'ya gidiyoruz. Biliyorlar zaten.
Yeah, zaten bro yarısı biliyor zaten.
Ee, Malta'ya gidiyoruz bu ayın on altısında. Gamdom bizi davet etti. Ee, Gamdom'un on yedisinde eventleri var bir tane. Event. Event'in Türkçesi neydi bro?
Etkinlik.
Etkinlikleri var. Etkinliğe katılacağız.
Halloween event.
Halo, Cadılar Bayramı etkinlikleri var. Ee,
Hatta senin o kostüm bulman lazım. Hatta yardım etsin sana.
Paylaço olacağım.
Okey.
Ee,
Ya da Joker. Joker.
herkes kostüm giyecek. Etkinliğe gidecek. Ee, ama o etkinlikte yayın yapamam.
Ama, ama orada yayın yapamayız.
Haberiniz olsun. Instagram'a full şey yaparım. Atilla diye arkadaşım var.
Atilla diye arkadaşım var, o da gelecek, tanış onunla.
O da gelecek. Tanış onunla. Çok insan olacakmış orada. Maymun ol. <laughs> Ya sikerim abi. <laughs> Abi maymunun nesi korkunç? He.
Ama no, it doesn't have to be. It could be any character. Korkunç olmasına gerek yok.
Goril.
I think we could be something better, man.
He.
Senden güzel Escobar olur.
Kim o? Escort mu?
Escobar. Escort değil amına, Escobar.
Ha, Pablo Escobar.
Yeah.
O,
Onun gömleği, sen saçını böyle bir şey böyle you look like him. Pablo olarak.
o adam kor- o korkunç değil ki.
Korkunç bu Halloween'de konsept şey korkunç olmasına gerek yok. It's just like you you be, go as some someone else.
Seni de görsünler.
Helaça işte anlatıyorum planı. Tamam, madem öyle her şey. Bu ayın on altısında Malta'ya gidiyoruz. Malta'da yayınlar yapacağız. He. Ondan sonra önümüzdeki ayda nereye gidiyoruz? Hadi bunu bilin. Bunu bok bilirsiniz amına koyayım.
Bunu bok bilirler hiçbir şekilde.
Bunu bok bilirsiniz. Yunanistan değil, Tayland değil, Amerika değil, Dubai değil, Türkiye, Fas değil.
Avrupa, Avrupa olduğunu söyle.
Avrupa. Yunanistan değil, Dubai değil. Bunu bok bilirler. Fransa hayır, Galler hayır, İrlanda, İsviçre hayır, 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 hayır. Abi
Pizza yiyeceğiz, pizza.
İtalya da Ay, pizza deyince belli oldu. Ama İtalya'nın neresi? Abiri yazdı.
Yazdı mı? City mi yazdı?
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fetih ettiğinde kimi bitirdi?
Ne ettiğinde?
Fet, fet, fet.
<laughs> Fetiş ettiğinde ne? Amına koyayım.
Roma. Roma'ya gidiyoruz on birinci ayda. Ne? Orada o da Osmanlı'ya dair tarihi eser şeyler var mı lan? Onların yayınını yaparız lan. Ne?
Orada aşk çeş- çeşmesi var.
Ne var?
Aşk çeşmesi.
Ben aşk adamı değilim abi. Ben aşk çeşmesine karımla giderim. Ne arasın Roma'da? Abi Roma'ya niye gidiyoruz onu da söyleyeyim. Çünkü Roma'da gene bir etkinlik var. <laughs> Yani beleşe gidiyoruz. <laughs> Gitmişken de abi işte yayın mayın açarız amına koyayım. De. De. Ondan sonra bir plan yapak. Ondan sonra böyle güzel Avrupa değil. Ya Tayland ya Amerika.
Yeah. Evet. Which one do you wanna go to more?
Ben Amerika istiyorum daha çok.
Amerika.
Çampeküt'ün yanına giderim.
Yeah.
Miami bruv.
Miami.
Orada Al Pacino'nun evine gideriz.
Yeah.
De.
Miami bence uuu, de bu ikisi de bence eninde sonunda yapılması lazım ama ilk bence Miami.
İlk Miami. Değil mi Ça? De.
Ama, ama bence şey e, gideceğimiz zaman hangisinin hava şartları daha güzel ona da bakalım. Miami'ye imagine gidiyoruz, hep yağmur kötü. Gerçi Miami'nin iklimi hep güzel değil mi?
Miami bro.
Miami her zaman Miami aslında hep sıcak bir yer değil mi?
Welcome to Miami. Welcome to Miami. Come on bro.
December yaz oraya. Miami December.
December mı?
Hani November'da gid- şeye gidiyoruz bro. Like gide- biz buraya gitsek December no, January'de gideriz anca.
Yeah.
What's the weather in December?
Sunny, warm, pleasant weather.
Okay, nice. E, tamam, okay.
Miami hep sıcak.
Perfect.
yirmi sekiz derece falan.
Perfect.
Yeah. Yok, yirmi dört derece falan. Gökhan Öner. Abi Gökhan Öner'le de buluşuruz. Gökhan gelebilir mi ki Miami'ye? Evi yakın. Onun yaş o, Gökhan nerede yaşıyor? De. Tampa. Tampon kim amına koyayım la? Tampa, tampon nere? Tampa nere bro?
İlk kez duyuyorum.
Caroline. Caroline mı? Oğlum bu Gökhan şeyde kalmıyor muydu lan? Neydi oranın ismi ya? Rayleigh miydi? Rayleigh mi? Ne? Bu Gökhan da habire ev değişiyor ha. De.
Bir şey soracağım. Miami'ye gidersek how long will we stay there for?
Abi orada biraz durmamız lazım. En az dört gün.
Zaten değil mi? O kadar.
Yeah. O kadar yol gidiyoruz.
Ha, what's the flight? Bir su- uçağa bakabilir misin? What's the flight to Miami?
London to Miami flight time. Ya bu ne amına koyayım senin ben. La saati göster. Ananı sikeyim. on saat ben uçakta duramam.
Tayland daha kötü. Bir Tayland'a baksana. Tayland ebesinin amı sanırım. Bir de Tayland'da tek uçak da yok bildiğim kadarıyla.
Abi ben kalp krizi geçiririm.
Allah korusun.
Oo! Abi buralar çok uzak.
Dünyanın öbür tarafına gideceğiz dayım.
Ha?
Dünyanın diğer tarafına gidiyoruz. Ne zannettin?
Öyle mi?
Come on bro. It's crazy. We're gonna be on the all the way on the other side of the world. Hatta ilk gün gittiğimizde ya saat farkı bile var. Bir yazsana Miami saat farkı. La
Time in Miami. On buçuk. Burada saat kaç? Üç buçuk.
dört saat mi geride?
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş saat.
Okay.
Bu sabah mı akşam mı?
Sabah.
Sabah. Beş saat. Uçak I R L. Ya sekter git. Aa, Emir abi tövbe estağfurullah yapma abi ya.
<laughs>
Yok bir de bok I R L, duş I R L.
Ebesin amı yirene.
De. Miami'de yayın açtıklarında bizde gece. Aa bir de o var.
Ona göre o saatlerde işte we need to plan the right times.
Dur hele şimdi o zaman Türkiye ile saat farkı on buçuk, beş, altı, yedi, sekiz.
Ebesin amı amına koyayım.
Çünkü saat... Aa size bir haberim var. Ben osurmam lazım.
<laughs>
Dur gitti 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 gitti. Ça
İçine mi patlattın? Ne yaptın amına?
Abi bu ay sonunda ben artık yayınları dörtte değil beşte açacağım. Haberiniz olsun.
Neden?
Çünkü bizim burada saatler ileri geriye ama ileriye mi alınıyordu?
İşte senin daha da erken açman lazım.
Yo ben gene ikide açayım, beş olsun Türkiye saatiyle.
Ha, okey, yeah. Aynı saatte açarsın.
Yoksa birde mi açayım? Bir saat erken. Ha, tamam o zaman hala dörtte açayım, ben sadece bir saat erken açacağım. Birde aç. Ha.
Şimdi araya üç saat fark girecek.
Üç saat fark girecek.
O yüzden senin daha erken açman lazım.
Ben
Aynı saatte açmak istiyorsan onlar için.
yeah.
Ama Türkiye saatiyle beşte açsak daha iyi olmaz mı ça?
Bence çok daha iyi olur ama o zaman daha çok durman lazım.
Niye? Bizim için saat aynı.
Bir de yaptığında orada beş. No iki. Oh yeah, yeah, hey.
Bizde bir şey değişmiyor. Türkiye'de değişiyor.
E, doğru, doğru, doğru.
Ne? Yayın saati kısalıyor. Doğru diyor. O zaman ben saat birde açayım.
İşte o yüzden diyorum daha uzun yapman lazım diye.
Ya ben birde açayım. Ben şimdi daha erken mi uyanmam lazım?
Evet.
O zaman bundan sonra sabahları otuz bir çekemeyeceğim.
Maalesef. Ya da erken uyanman lazım onu yapman için.
Abi buraya gelmek kırk dakika zaten.
Yeah, senin geldiğin saatler. Biraz daha erken gelsen daha çabuk gelirsin sanki. Senin geldiğin çıktığın saatler trafik saatine denk geliyor. Ama haftaya gidiyoruz. Poz, pozitif şeyler hakkında konuşalım.
Gidiyoruz ha.
Erken uyanmayı boş ver şu an. Malta'ya gidiyoruz. Hava Malta'ya bir bakabiliriz hemen. Malta'nın havasına. Ona göre tişörtlerimizi, şortlarımızı. Orada bir suya atlarız diye düşünüyorum. Bir denize gireriz. Yüzmeyi biliyor musun?
Oo benim benim sülalemden gelir yüzme. Benim sülalem yüzücü.
Tamam. O zaman havuz başı I R L.
Benim dedemin dedesinin dedesinin dedesi çok büyük yüzücüydü.
Ya şu an
Benim babam Türkiye'den Yunanistan'a yüzmüş adam.
wow.
Yemin ediyorum sıfır şaka. De.
on altısı ne zamana göre?
Bu havada yüzülür mü ki lan?
Hmm, hava süper de değilmiş ama buradan daha iyi olduğu kesin. Güzel. Okey, o zaman ben gidiyorum. Oyunumu da bitirdim. G T A oynuyordum. Heist, heist. Paraları yapıyordum. Bir de ben hiçbir şey yapmıyorum. Bütün gençler oynuyoruz ama bütün percentage'i bana veriyorlar.
De.
Parayı hepsini ben kazanıyorum ama en az iki kişiyi ben öldürüyorum. Mafyacılık. Patron benim, adamlarım var.
Sen varsın bu alemde. Gidiyor mu?
Görüşürüz. Yeah.
Gene çakmağımı çaldın. Ya sen var ya tam bir çakmak hırhızısın ya.
Sen de çok uyanıksın amına koyayım.
Allah ya.
Hemen fark ediyorsun.
Fark ederim. He.